İnsan şeytanlardan bahsediyor. Kitaplardaki sohbetler. Yahya Aleyhisselam oturmuş bir gün şehir dışında bir yerde. Allah Allah, karşısında bir adam oturuyor ileride kütüğün üstünde. Merak etmiş o adam şehrin dışında ne yapıyordu? Gitmiş yanına oturmuş. Selam vermiş, adam selam almamış. Niye selam al? Ben şeytanım demiş. Burada ne yapıyorsun lan sen o zaman demiş. E, e o canım sıkıldı demiş, geziyorum. Ya sen hani insanları azdıracaksın, şehrin içi girecektin. İnsanların önlerinde, arkalarında, sağlarında, sollarında. Burada ne işin var? Demiş benim işimi insanlar yapıyor artık. Ben de işsiz kaldım, geziyorum demiş yani. Benim işimi artık insanlar yapıyor. Elti yapıyor, görümce yapıyor, kaynana yapıyor, kayın yapıyor, ben yapıyorum, kocam yapıyor. Anladınız? İnsanların artık şeytanlığını şeytanlar değil insanlar yapıyor.